İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague, Libya'da isyancıların kalesi konumundaki Bingazi kentine sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Kente sokağa inen William Hague vatandaşlarla ayaküstü sohbet etti. Kaddafi yönetimine karşı savaşan Libyalılara desteğini göstermek için Bingazi'ye geldiğini söyleyen Dışişleri Bakanı Hague'in Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Abdülcelil ve bazı üyelerle görüşmesi bekleniyor. NATO, Muammer Kaddafi'ye karşı ilk kez saldırı helikopteri kullanmıştı. İngiliz Savunma Bakanlığı operasyona katılan Apache helikopterlerin Brega'da iki hedefi vurduğunu söyledi. Fransız Savunma Bakanlığı ise 15 askeri aracı ve 5 komuta binasını vurduğunu bildirdi. Bu arada NATO operasyonları sürerken muhalif güçler ülkenin batısında Nafusa dağlarında bulunan 3 kasabanın denetimini ele geçirdiklerini duyurdu.